Bu ne ya?
Herkese merhaba, ben Sümeyra Çenet. Danimarka, Kuzey Avrupa'nın en güneyinde kökleri Vikinglere dayanan en küçük İskandinav
Ben bunu izlememiş miydim ya?
ülkesi. Yüz ölçümü 42.993 kilometrekare olan ülkenin tek sınır
Ya izlemeyelim, moralimiz bozulmasın ya. Siktir edin ya.
komşusu Almanya. Fakat İsveç'te de yarısı denizin üstünde bir köprü ve diğer yarısı denizin altında bir tünelle bağlantısı bulunmakta.
Gerek yok. Boşu boşuna bugün chill moddayız. <laughs> Keyfimiz kaçmasın amına koyayım. <laughs> Hep moral bozuyor böyle şeyler.
Genel olarak perde kullanmamalarının nedeni de kimse bakmadığı için ihtiyaç
Küçücük bir detay ya. Küçücük bir detay amına koyayım. Tıkladığımız yere çıkana bak ya. Perde kullanmaya ihtiyaç duymuyorlar. Kimse bakmıyor. Bu kafiydi. <laughs> Bakayım.
duymamaları. Toplu taşımalarda bile birinin yanına oturmaktansa ayakta durmayı tercih ediyorlar. Danimarka halkı dışa kapalı bir toplum. Sarsılması zor devasa duvarlara sahip. Çoğunun çevresi çocukluktan beri tanıştığı insanlardan oluşuyor. Onlar için iş arkadaşlığının gerçek bir arkadaşlığa dönüşme ihtimali çok düşük. Burası yeni arkadaş edinmenin en zor olduğu ülke. 2021 yılında Expat Insider'ın
Yabancılık çekmezsiniz. <laughs>
yayınladığı ve 57 şehrin değerlendirildiği bir rapora göre Kopenhag yerleşmesi en zor 4. şehir. Yıllarca burada yaşayıp bir Danimarkalı ile arkadaşlık kuramamış insanlar var. Ülkede yaşayan göçmenler
Allah Allah. Ben oraya gittim mi çevre yaparım lan kendime 6 ayda. Nereye amına koyayım, arkadaşlık yapmak zor. Yakalarım hepsini böyle. Gelin lan derim buraya. Takılacağız.
dışarıda bir yürüyüş yaptıklarında bile yalnızlığı derinden hissettiklerini söylüyorlar. Ülkenin en turistik şehri olan Kopenhag dışındaki şehirler göz önüne alındığında AVM, restoran, bar ve kafeler hariç hemen hemen her yer hafta sonu öğlen 2-3 gibi, hafta içi ise 4-5 gibi kapanıyor. Çünkü Danimarkalılar tam bir ev insanı.
Aa.
Bunun nedeni ise mutluluklarının sırrı olarak adlandırılan sahip oldukları yaşam felsefesi Hygge. Hygge'nin tam olarak bir kelime karşılığı yok. Kısaca özetlemek gerekirse sıcak ve rahat bir ortamda kimi zaman yalnız, çoğu zamansa yakın arkadaş ya da aile gibi küçük gruplar eşliğinde gevşeme sanatı. Samimiyet ve sükunetin birleştiği ve oksitosin salgılayan bir ortam. Her Danimarkalı'nın evinde Hygge köşesi bulunmakta. Yumuşak çoraplar,
Bence benziyoruz şey olarak ya. Yani kafa kafayız.
battaniyeler, kahve kupaları ve kahve, mum gibi eşyalar Hygge'nin ayrılmaz parçaları. Yağmurlu bir günde evde mum ışığında muhabbet etmekte Hygge, şömine başında kitap okumakta. Danimarkalılar genel olarak hayattan doyum beklentisi düşük insanlar.
<laughs> Kokardı.
Bu sayede de mutlu
Oğlum keşke başta izlesek. Çok... O aslında bunları böyle Moral falan bozmak ayağı yapmadı, açıp izleyeceksin abi. Bunlar hep ufuk açan şeyler.
Alabilmeyi başarabiliyorlar. Jante yasasına göre yaşıyorlar. Jantelog'un gösterişten kaçınma, zenginlikten konuşmama, kişisel başarılarla övünmeme, kısacası kendilerine herhangi bir konuda bir başkasından daha iyi düşünmemeleri üzerine kurulu
Hani amına koyayım her şey mi tam tersi olur lan? Her şey mi zıt olur amına koyayım?
bir sosyal davranış biçimi. İskandinav
Bizde adam evine koltuk almıyor amına koyayım, araba alıyor. Evinde mobilya yok, dışarıya şekil atacağım diye varını yoğunu arabaya koyuyor mesela yani.
gençliğine aşılanmış bir ideoloji. Burası araba, ev ya da maddi değer taşıyan şeylerin bir güç göstergesi olarak kullanılmadığı, kullanılamadığı bir ülke.
Allah Allah ya.
Herkes eşit. Makam ve mevkinin bir önemi yok. Mesela kraliçenin torunları ilkokula bu gördüğünüz devlet okulunda başladı. Kraliyet ailesine mensup kişilerin halk arasında alışveriş yapması ya da kafelerde oturması oldukça normal. İş yerlerinde herkes birbirine ilk isimleriyle hitap ediyor. Unvan kullanılmıyor. Herkesin bir söz hakkı var. Torpil hayatın hiçbir alanında yok. Her meslek grubu aynı saygıya, aynı değere sahip. Ortalama çalışma saati haftalık 37 saat. Fakat esnek bir çalışma prensibini benimsiyorlar. Önemli olan ne kadar verimli çalışıldığı ve verilen işlerin bitirilmesi. Uzayan mesai saatleri yok. Eğer ki böyle bir durum olursa ek ücret ödeniyor. Zaman Danimarkalılar için gerçekten çok önemli. Hatta büyük bir çoğunluğu hayatlarını ellerinde ajandalarıyla geçiriyorlar. Bir toplantı olacaksa ya da en basitinden bir arkadaşlarıyla buluşacaklarsa bu en az 2 hafta öncesinden planlanıyor. Ve buluşma evde de olsa ne 5 dakika geç ne de 5 dakika erken tam vaktinde orada olmaları bekleniyor.
Oha amına koyayım.
İş hayatına dönersek çalışma alanınız da sınırlandırılmaz. Çalışanların haftada en az bir gün ofisten uzak çalışmasına izin verilir. Burası iş yaşam dengesi en iyi olan ülkelerden biri. En iyi olan ülkelerden biri. İnsanlar işe zaman ayırdığı kadar kendi özel hayatlarına da zaman ayırıyorlar ve bu ikisini birbirine karıştırmıyorlar. Mesela ebeveynler genellikle öğlen 3.30'dan sonra işten ayrılarak çocuklarını okuldan almaya giderler. Ayrıca ülkede kadın erkek rolleri bulunmuyor. Erkek mesleği denilen çoğu işi kadınlar da yapıyor. Hatta evde yemekleri ve temizliği ağırlıklı olarak erkekler yapmakta.
Bize ters. Bize ters bak bu bize ters kardeşim. <clears throat> Bunların hepsi hanımcı ya. Bunlar olmaz yani.
Danimarka 2021 yılında kadınların yaşaması için en iyi 4. ülke seçildi. Evlilik ülkede çok yaygın değil. Öyle ki ortalama evlenme yaşı erkeklerde 38.9, kadınlarda ise 36.4. Bu arada 25 ve 30 yaşına geldiğinizde hala bekarsanız geçmişten gelen şu ansa sadece eğlence amaçlı uygulanan bir gelenek var.
Allah ya. Aa!
25 yaşında sizi ya bir sandalyeye ya da bir direğe bağlıyorlar ve başınızdan aşağı önce su,
Yok bir şey yok.
Sonra ise tarçın döküyorlar. 30 yaşına geldiğinizde ise aynı şey
<laughs> Adamın amına koymuşlar nasıl bir...
sandalyeye ya da bir direğe bağlıyorlar ve başınızdan aşağı önce su, sonra ise tarçın döküyorlar. 30 yaşına geldiğinizde ise aynı şey karabiberle yapılıyor. 2021 verilerine göre evliliklerin %41.7'si boşanmayla sonuçlanıyor. Boşanmalar o kadar yaygın ki yakın zamana kadar basit bir çevrim içi form doldurularak boşanılabiliyordu.
Ha.
2018 yılında bu değişti. Boşanmak isteyen çiftlerin 3 ay beklemesi ve danışmanlık alması şart hale getirildi. Bu tekrar bir araya gelmeleri için değil, boşandıktan sonra sağlıklı bir ilişki kurabilmek ve birlikte ebeveynlik yapmaya devam edebilmeleri için. Öyle ki Danimarka 2021 yılı verilerine göre bir çocuğun büyümesi ve yaşaması için en iyi ülke. Bunun yanında ise dünyanın en mutlu çocuklarına sahip 11. ülkesi. Kendi kendine bakabilen bağımsız çocuklar yetiştirmek onlar için çok önemli. Çocuklar her yaşta özgür bir birey olarak kabul ediliyor. Sadece kızlara değil erkek çocuklara da ev işleri veriliyor. Mesela 2 yaşındaki erkek bir çocuk sofranın kurulmasına yardım edip kendi bulaşığını makineye koyabiliyor. Bu arada bebekler 2 yaşına kadar sıcaklık -10 santigrat derecenin altına düşene dek bebek arabalarında dışarıda uyutulur. Bu yüzden de evlerin ya da restoran, kafe, mağaza gibi yerlerin önünde başıboş olarak birden fazla bebek arabası görmek oldukça yaygın bir durum. Kreşlerde de durum aynı. Eğer bebek evde uyuyorsa genellikle cam açık ve üstü açık bir şekilde uyutuluyor. Temiz havada uyumanın bağışıklığı güçlendirdiğine, bilişsel zekayı arttırdığına ve bebeklerin daha sakin bir gün
Canilik bu ya. Aynen bize ters oğlum.
geçirmelerini sağladığına inanıyorlar. Liseli öğrenciler genellikle part-time işlerde çalışarak birikim yapıyorlar ve 18 yaşına bastıklarında tek başına yaşamaya başlıyorlar. Bu arada ülkede doğum günleri geleneksel bir şekilde kutlanıyor. Bayrak çok önemli. Eğer bir evin kapısında Danimarka
Bu arada ne dersiniz değil, insan çocuğunu öyle dışarı bırakamaz abi ya. Yani bana mı ters geldi? Soğukta bağışıklık sistemi çok sağlam oluyor bebenin ya, biliyor musun değil mi? Donmuş böyle.
bayrağı asılıysa bu evde bir kutlama olduğunun bir göstergesi. Pastalar genellikle Danimarka bayrağı ile süslenip masa dahil etrafta bayraklarla donatılıyor. Geleneksel pastaları olan Loke ya da Keyman adı verilen üzeri şekerlemelerle kaplı insan şeklinde bir pasta hazırlanıyor. Bu pasta bir ritüelle yeniliyor. Önce boyun kısmı kesiliyor ve bu esnada herkes çığlık atıyor. İlginç olan diğer bir şey, kutlamalarda kendi pastanızı
Bunlar kafayı yemiş lan harbiden. Bu ne lan böyle?
Pastanın boynunu kesip iğrenç iğrenç tepkiler veriyorlar.
Kendiniz getirmeniz. Eğer dışarıda yemek veriliyorsa hesabı sizin ödemeniz bekleniyor. Bu arada hediyeler doğum günü sahibinin daha önceden hazırladığı bir dilek listesine göre alınıyor. Düşük doğum oranı ülkede bir sorun.
<laughs>
Aileler ya hiç çocuk yapmıyorlar ya da tek çocuk
Babacım PlayStation 5, tam full donanımlı PC, bir tane kabrio araba. <laughs> Bıraktım köşeye.
yapıyorlar. Bu yüzden de devlet nüfusu arttırmak için çocuk yapmayı planlayan çiftleri tüm masraflarını karşılayarak yurt dışına tatile gönderiyor. Çiftlerin yapmaları gereken tek şey ülkeye döndüklerinde kadının hamile olduğunu kanıtlayan bir testi devlete bildirmeleri. Çocuk doğduğunda ise 3 yaşına kadarki tüm bez masrafları devlet tarafından karşılanıyor.
<laughs>
Zaten devlet her aileye sahip olduğu her çocuk için 18 yaşına gelene kadar çocuk parası adı altında aylık ortalama 1000 kron para ödüyor. Toplamda verilen bir yıllık ücretli izin hakkının 6 ayını eğer isterse baba adayı kullanıyor. Devlet çocuk bakım ücretinin 4'te 3'ünü finanse ettiği için kadınların %86'sı bebek sahibi olduktan sonra çalışmaya devam edebiliyor. Ayrıca ülkede sperm bankaları sayesinde çocuk sahibi olup o çocuğu tek başına büyütmek de normal bir durum. Burası dünyada sağlık sisteminin en iyi olduğu 3. ülke ve sağlık tamamen ücretsiz. Hatta her vatandaş için ayrılan sağlık bütçesinin kullanılmayan miktarı sene sonunda vatandaşın hesabına yatırılıyor. Dişçiye sadece 18 yaşını dolduran insanlar para ödüyor.
Ya Kordi siktir git gözünü seveyim ya. 25 tane çocuk yapsam 2100 liradan. <laughs> Hesaplıyor değil mi? Oradan da onu bağlasam, birikimi yapıp Türkiye'ye dönsem milyonerim ya.
İlaçlar belirli bir limitin üstündeyse devlet tarafından karşılanıyor. Ülkede tamamen ücretsiz olan diğer bir şey ise eğitim. Avrupa vatandaşı olan herkes bundan yararlanabilmekte. Özel okulların %75'ini devlet karşılamakta. Bu yüzden de okula kayıtlarda çok sıra oluşuyor. Aileler çocukları doğduktan hemen sonra, yani yıllar öncesinden okullara kayıt yaptırıyor. Aslında devlet özel fark etmeksizin ülke dünyanın en iyi 3. eğitim sistemine sahip. Zaten 10 yıldan fazla bir süredir eğitimde lider olan Finlandiya'yı örnek alıyorlar. Kişilik gelişimine o kadar önem veriliyor ki okullarda her hafta bir saatlik zorunlu empati dersi bulunuyor.
Evet oğlum, Singapur çok fena.
Üniversiteden mezun olma yaşı genel olarak 26-27. Gençler gelecek kaygısı taşımadığı için bol bol seyahat edip kendilerini daha iyi tanıyıp mutlu olacakları alanı keşfedip bir üniversite okumaya başlıyorlar. Bu arada devlet okullarında çay ve kahve ücretsiz olarak verilmekte. Hatta özellikle üniversite kampüslerinde yemek hazırlayıp ısıtabileceğiniz ortak alanlar bulunmakta. Eğitimde doğanın önemi çok büyük. Ülke orman anaokullarıyla ünlü. Çocuklar tüm günlerini soğuk da olsa dışarıda geçirirler. Yürüyüşler yaparlar, oyun oynarlar, ağaçlara tırmanırlar, gerçek aletler, bıçaklar, testereler kullanırlar. Araştırmalar yeşil alanlara erişimi olan çocukların
Ben o yaşta o testereyle uzatsam babam kütükle vurur amına koyayım. <laughs> Bırak onu amına korum seni deyip geliyorum hemen. Hatta dur açayım.
Fiziksel ve sosyal olarak daha aktif olduklarını, daha özgür hareket ettiklerini ve daha az hasta olduklarını gösteriyor. 2021 yılında Kopenhag dünyanın en temiz şehri, Danimarka ise en temiz ülkesi seçildi. Halk bilinçli, herkes çöplerini ayrıştırıyor. Mesela ülkede satın aldığınız her plastik şişe ve teneke kutu için 1 ile 3 kron arasında değişen depozito ücreti ödüyorsunuz ve daha sonra biriktirdiğiniz atıkları ülkenin her yerinde bulunan bu geri dönüşüm makinelerine atarak ödediğiniz depozitoları geri alıyorsunuz. Bu arada tuvalet dahil ülkenin her yerindeki musluklardan su içilebilir. Kopenhag dünyanın en çevre dostu şehri. Hatta 2025 yılına kadar dünyanın ilk karbon nötr başkenti olmayı hedefliyor. Şehirdeki hanelerin yalnızca %29'u araba sahibi. Halkın %62'si işe ya da okula giderken bisiklet kullanıyor. 2019 Kopenhag Endeksi raporuna göre Kopenhag, dümdüz coğrafyası ve geliştirdikleri altyapılar sayesinde dünyanın en bisiklet dostu şehri. Danimarkalılar günde ortalama 1,7 kilometre ile dünyanın en fazla bisiklet kullanan ikinci halkı.
Dinledim hepsini bu arada.
Öyle ki araba trafiğinden çok bisiklet trafiği yaşanıyor. Bisiklet kullanırken hangi yöne dönecekseniz kol sinyali yapmanız şart. Burası 2021 yılında en çok elektrikli arabanın satıldığı 4. ülke. 2030 yılından sonra ülkede benzinli ve dizel araçların satılmasının yasak hale getirilmesine karar verildi. Danimarka elektrik ihtiyacının %50'sini rüzgar ve güneş enerjisiyle sağlayan bir ülke. Hanelerin 3'te 2'sinin ısınma ihtiyacı ise çöplerin geri dönüştürülmesinden elde edilen enerjiyle sağlanıyor. Ülke kendi enerjisini kendi üreten 4000 kişinin yaşadığı dünyanın ilk yenilenebilir enerji adasına sahip ve bunu 1997'de yaptı. Zaten ülke genel olarak bir tüketim toplumuna değil, sürdürülebilir bir topluma sahip. İnsanlar aldıkları bir eşyayı uzun yıllar boyunca kullanıyorlar. Sonra ise satıyorlar. İkinci el pazarı oldukça yaygın. Burası organik tüketimin en fazla olduğu ülke. Fast food zaten yaygın değil. İnsanların %96'sı evde yemek yiyor. Bu arada dünyanın en başarılı restoranı Danimarka'da bulunuyor. Noma adı verilen bu restoran arka arkaya 3, toplamda ise 5 defa dünyanın en iyi restoranı seçildi. Ülke en yüksek ekilebilir arazi yüzdesine sahip. Topraklarının 3'te 2'si tarıma ayrılmış ve her yıl nüfusun 3 katından daha fazlasına yetecek miktarda üretim yapılmakta. Zaten ülke şu anki ekonomik gücünü geçmişteki tarımsal faaliyetlerine borçlu. Tarımın öneminin yeni nesle de aktarılması için her yıl okullarda patates tatili denilen bir haftalık ara oluyor ve öğrenciler kırsal alanlara patates toplamaya götürülüyor. Bugün Danimarka topraklarının yaklaşık %15'i orman. İlginç olan şey şu an sahip olduğu tüm bu ormanlık alanların neredeyse hepsinin halkın ağaçlandırma çalışmaları sonucunda oluşmuş olması. Danimarka havası en temiz 5. ülke olsa da akciğer kanserinin en çok görüldüğü 7. ülke. 2022 yılında Danimarka dumansız bir nesil yetiştirmek için 2010'dan sonra doğan herkese sigara ve diğer nikotin ürünlerinin
Ez ez. Kudur.
satışını yasaklamayı düşündüğünü duyurdu. Burası meme kanserinin en çok görüldüğü 5. ülkeyken genel olarak bakarsak herhangi bir kanser türünün de en çok görüldüğü yine 5.
Ne koymuşuz?
ülke. Aynı zamanda burası genetik bir hastalık olan MS'in en çok görüldüğü ülke konumunda. Danimarka şehir planlamasında dünyada öncü olan ülkelerden biri. Öyle ki dünyanın dört bir yanındaki şehir plancıları bir şehrin nasıl tasarlanacağına dair bir örnek olarak Kopenhag'a baktılar. Ne kadar iyi olduklarını anlamak için bu
Pizza mahallesi.
kasabaya yukarıdan bakmanız yeterli. Aslında buranın inşa edilmesinin temel nedeni birbirine yakın yaşayan insanların arasındaki sosyal etkileşimi arttırmak. Farklı bir bölgede bulunan bu oval bahçeli evlerse başka bir örnek. Fakat şöyle bir sorun var. Şehir planlamasına göre ülkede apartmanlar en fazla 5 kat olarak inşa edilebiliyor. Ayrıca insanlar genel olarak müstakil evlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Kısacası araziler oldukça az nüfusu barındırıyor. Bu yüzden de halkın alım gücü ne kadar yüksek olursa olsun ülkede ev kiralamak ya da ev sahibi olmak gerçekten çok zor.
Ev çok güzel.
Devlet her geçen gün artan barınma sorununun bir kısmını çözmek için 50 yıl içinde tamamlanması planlanan 35 bin kişinin yaşayabileceği büyüklükte yapay bir adanın inşa edilmesine onay verdi. Ev kiralamanın en zorlu tarafı 10 bin kronluk bir daire için 3-6 ay arasında değişen kira bedelini, yani 30 bin ile 60 bin kron arasındaki bir parayı depozito ücreti olarak ödemek. Bu yüzden de ülkede popüler olan şey oda kiralamak. Kopenhag'da bir odalı bir evin kirası ortalama 10 bin kronken aynı standartlarda bir evin odası 5 bin kron ve depozito ödeme zorunluluğu yok.
Oha.
Burası Christiania. Danimarka kurallarından bağımsız kendi kuralları olan şehrin merkezinde başına buyruk özerk bir bölge.
<laughs> Kendi kuralları olan.
Vergi dahi ödenmiyor. Burada yaşayan insanlar kendilerini Danimarkalı olarak bile kabul etmiyorlar. Bir bayrakları ve lön adı verilen para birimleri var. Koşmak ya da halka açık olan belirli alanlarda fotoğraf ve video çekmek, araba kullanmak yasak. Hırsızlık yapanlar sınır dışı edilmekte. Yerlilerin oluşturduğu atmosferi dışarıdan gelen insanların bozmasını engellemek için burada ev almak ve satmak yasak. Bölgenin ön plana çıkan özelliği ağır kimyasallar dışında yasaklı madde kullanımının serbest olması. Eskiden askeri bir kışla olan
O bölge uçuyor zaten amına koyayım baksana.
bu yer terk edildikten sonra ilk etapta evsizlerin yaşadığı bir bölge, daha sonra ise sanatçıların, hippilerin ve sistemden memnun olmayan insanların yaşadığı bir bölge haline geldi. Belirli bir nüfusa ulaşınca ise özerkliklerini ilan ettiler. Danimarka ise buranın özerkliğini ancak 2012 yılında sosyal deney adı altında kabul etti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öncelikle bu videoda anlattığım tüm bilgilerin kaynaklarına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Benden anlatmamı istediğiniz hareket ettiklerini ve daha az hasta olduklarını gösteriyor. 2021 yılında Kopenhag dünyanın en temiz şehri, Danimarka ise En temiz ülkesi seçildi. Halk bilinçli. Herkes çöplerini ayrıştırıyor.
Sıkıntı burada da 1'e 49 kuruş. Herkes güzel ama nasıl güzel? Ne? Bu arada video güzelmiş. Yani keşke biz yarısından başladık. Başından başlasaydık keşke. Neyse. Valla teyzem Norveç'te yaşadığı için yaklaşık 35 ne 35 lan 45 sene olmuştur belki de. Onlardan bayağı hakimim o taraflara aşağı yukarı. Aynı kafalar zaten aşağı yukarı ama birazcık şeyler. Kendi içlerine kapanıklar işte dediği gibi. Belki de bir vize almak bile çok zor. O yüzden de bunu koruyabiliyor olabilirler. Ben de Germiyanoğulları 2 sosyalden yapabilirim. <laughs> Yo, ben ırkçılıkla ilgili hiçbir şey duymadım onlardan. Norveç en zengin abi, hadi iyisin. Benimle ne ilgisi var oğlum? Teyzem yaşıyor orada. Teyzem, eniştem, çocukları. Onlar zaten benim kuzenim İpek bile 40 küsür yaşına geldi. 44 yaşında mı 45 yaşında mı ne? <clears throat> Evet birazcık öyle. Vay be. Oğlum şunun yatışının güzelliğine bakın ya. Ya bak şöyle bir uyuş var mı? Bak düzene bak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Yok kıyamam ya. Dur çok güzel uyuyor. Baya baya yayın şeyi oldu kedi yani. Bildiğin Şimo. Pardon adını söylemek zorunda kaldım. Gözünü ne açıyorsun? Koltukta oturuyor abi. 8 saat yayın da yapsan yatıyor öyle. Gece azıyor sonra. Bir yan koltuk daha alacağım. Oraya da köpek yatsın. Böyle 3 kişi yayın yapalım. Kısırlaştırdım mı abi? Hangisini? Şimo'yu mu? Kısır lan, çoktan kısır o. Köpek de kısırlaştırıldı. Çok tüy döküyor mu? Dökmez mi ya? Döküyor. Hele mevsim geçişlerinde çok döküyor. Yani hep onu konuşuyorum. Evde hayvan beslemenin aslında çok güzel bir şey olduğu ama bir noktada hani titizlikle ilgili sıkıntılarınız varsa ister istemez tüy oluyor abi. Kıyafet mesela atıyorum siyah tişörtlerimi yıkıyorum, katlıyorum. Ulan bir yere gideceğim, tişört alacağım ütülülerden.
Abi üstüne yamulmuş böyle yatmış böyle öbek tüy. Al sıçtığın an işte ama koymuyor işte, o sevgi öyle bir şey yani. Küfür ediyorsun bilmem ne diyorsun ama tişört. Nasıl kamp yerleri var burada anlatamam. Ormanda geyikler geliyor yanına diyorum ya. Hadi ya. Vallahi Şef Mali biz hani hadi bizim imkanımız artık oluştu biraz. Ben gerçekten birkaç yer görmek istiyorum yani. Amerika dışında adam gibi bir yere gitmedim. Bir Avusturya'ya gittim. O zaman da 3 yaşındaydım amına koyayım. Şöyle ufak ufak bir yerleri görmek, gezmek, yaşamak istiyorum. Farklı ya. Japonya'ya çok gitmek istiyorum mesela. Aklımda o var. Ondan sonracığıma ne lan o? Bir dakika. Yine çaycı bir şeyler.
Yok.
Ne bu?
Para yok mu?
Yok. Ekonomi.
Yemek yemiyor musun?
Yemek yiyeceğim zaman oluyor ama şu an yok.
Eve nasıl gideceksin?
Küçük bir scooter'ım var. Bu arada buradan Elraenn Tuğkan abiye de selamlar izlerse diye. Çok seviyorum. Çok sesim gitti.